Bir ihtiyar bir akrebi kurtarmak için neden kendi hayatını riske atar ki? Hadi öğrenelim. Bir gün ihtiyar bir adam bir nehrin kenarından geçerken nehrin içinde ayağı iki taşın arasına sıkışan bir akrep görür. Nehirdeki suyun gelgitlerinden dolayı akrep birkaç saniyeliğine suyun altında kaldıkça boğulma tehlikesi yaşıyor, su çekilince de can havliyle kurtulmaya çalışıyordu. Bunu gören ihtiyar hemen çömelip akrebi kurtarmaya çalıştı. Fakat her elini uzattığında korkmuş ve yaşam mücadelesi veren akrep adamın elini sokmaya yeltenip kuyruğunu sallıyordu. Oradan geçen genç bir adam ihtiyara bakıp durumu kavrayınca, "Ey ihtiyar, görmüyor musun? Hayvan seni sokmaya çalışıyor. Bırak ölsün, ne diye kendi canını tehlikeye atıyorsun?" diye seslenir. İhtiyar ise genç adama dönüp gülümseyerek, "Akrebin doğası böyle, kendini korumaya programlanmış, o halde elbette sokmaya çalışır. Benim doğamda ise yaratılanları sevmek, merhamet etmek vardır. O halde akrep fıtratından vazgeçmiyorken ben neden kendi fıtratımdan vazgeçeyim?" derken yaşlı adam nihayet akrebi kurtarır ve onu kendi haline bırakır. Anlıyoruz ki ihtiyar adam saf bir adam değildi. Akrebin kendisini sokmaya çalıştığının farkındaydı. Fakat tek farkında olduğu şey bu değildi. Biliyordu ki yaratılan her şey belli bir fıtrata göre yaratılmıştır. Hayvanlarda, insanlardaki gibi düşünce ve irade yetenekleri yoktur. Bunu biliyor olmasının kendisine vermiş olduğu sorumluluktan vazgeçerse hayvan ölebilirdi. Ama kendi doğasını değiştiremeyen bir hayvana merhamet edip kendisi de doğasının kendine yakışmayacağını düşündüğü bir şeye dönüşmesine müsaade etmedi. Bazen bu dünyada hayatta kalmak için kim olduğumuzu değiştirmemiz gerektiğini düşünürüz. Ama belki de asıl zorluk, zor olsa bile kendimize sadık kalmaktır. Başkaları için bir anlam ifade etmediğinde bile. Bir önceki videomda yine insan fıtratındaki türlü şeylerden bahsetmiştim. O videoyu izlediğinizde benliğinizi tanımaya bir adım daha yaklaşacaksınız. Bir sonraki videoda ise benliğinizde büyük ve olumlu değişiklikleri başlatacak olan alevin başlamasını sağlayacak bir kıvılcım ateşlenecek. Bir sonraki videoyu sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bu videoların başkalarında da bir şeylerin başlangıcı olması adına yardımcı olmak için videonun daha büyük kitlelere erişmesine destek olabilirsiniz. Mesela videoyu beğenip duymaya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınıza göndererek. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Benim fark etmediğim bakış açılarınızı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Her birinizin değerli yorumlarını okuyorum. Hoşça kalın.